Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler, hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Beni hangi saatte izliyorsanız. Gerçi ben videolarımı akşam atıyorum. Akşam daha güzel izleniyor. Evet, duvarlardan da belli olduğuna göre ceketleri şöyle çıkardık, koyduk camın üstüne. Neredeyiz? Hadi destek amaçlı yazalım arkadaşlar.
1, 2, 3.
Neredeyiz? İlknur'un evindeyiz.
Nur'un evindeyiz.
Aynen. İkinci kapımız oldu. Bir bizim kapıydı. Şimdi kızımla beraber ikinci kapı oldu. Bu sabah erken saatte geldik. Dün İlknur'u aramışlar. Aradım, İlknur mesaj mı attı? Gerçi fark etmiyor. Ha arandı, ha mesaj.
Dün aradılar.
Dün işte aradılar. Kalorifer kontrolleri yapılacak. Bir iki kalorifer sallanıyordu. Bak şey de yok. Rauchmelder'lar da yok.
Evet. Evet.
Almanya'da arkadaşlar tavanlar için şey oluyor. Böyle yuvarlak kutu alarm oluyor.
Türkiye'de de var.
Yangın. Türkiye'de de mi var?
Bizim evde var.
Var mı? Hiç dikkat etmedim.
Bizim evde var.
Yangın anında duman olduğu zaman alarm veriyor, sinyal veriyor. Esasında İlknur senin imza attığın kağıtlarda yazıyordu. Niye yok ama? Onu söyleyelim bir bayana.
Söyleriz.
Söyleyelim.
Zaten gideceğim şimdi adama.
Öyle mi? Yönetici.
Ters, aynen gelsinler de.
Tamam. Biz şimdi buraya geldik. Kaloriferciler gelecek. Sadece kaloriferci değil mi? Camcı değil.
Nein, tersine camcı geliyor.
Bugün camcı geliyor.
Haftaya kalorifer.
Birkaç gün sonra kaloriferci.
Haftaya kalorifer.
Ondan sonra kapıcı mı geliyordu?
Nein,
Kapıcı gelmiyor.
kapıcı.
Kapı kontrolleri.
Nein.
Hiç.
Kalorifer geliyor, bir de Waschbecken.
Mutfağa lavabo verilecek. O gelecek. Biz gelirken de saat erken olduğu için sabah 7'de yola çıktık arkadaşlar. 8 ile 10 arası gelecekler. İnşallah biz de geç kalmayalım diye alelacele geldik. Buraya yemek getirdik.
Aslında annem video çekecekti ama olmadı. Niye?
Niye?
Sen anlat.
Şimdi arkadaşlar biz sabah erken kalktık.
Ben acıktım.
Bir dakika o zaman şey yapayım, ben göstereyim seni, öyle başlayalım konumuza.
Ya.
Tamam, şimdi bakalım neler getirdi. <laughs> Sabah erken kalktı ve esasında İlknur bunları ben hazırlayacaktım.
E sen yatıyordun mışıl mışıl.
Yatıyordum İlknur, ben bu sabaha karşı, sabaha karşı demeyeyim, gece 2'de bir kalkmışım. Aynen, baş ağrısıyla kalktım, zor uyudum. Tekrar uyumuşum, sabah kalkması da güç oldu benim için. Kızım o kremin ne işi var orada Allah aşkına?
Bilmiyorum.
Kızım dedim yap. Burada yeriz. Şimdi onları yiyeceğiz. Çünkü karnımız acıktı.
Ah. Çünkü ben çok sinirliyim.
Çok sinirli. Neden?
Anlat. Ben sinirime hakim olamıyorum.
Ben niye anlatıyorum senin anlat?
O yüzden video çekmek istemedim.
O zaman ben konuşurken sen hiç müdahale etme, oldu mu?
Nein edeceğim. Çok sinir oluyorum. Hadi anlat.
Onu niye kesmedin İlknur? Kocaman koydun o ekmeği.
Bu benim.
<laughs> Bu bir mi?
Bu benim.
Ha, o senin. Hadi afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Şimdi.
Aynen.
İyi şükür. Bak 2 günün kaldı şimdi, rahat edersin.
Aynen.
Sen bitirdin mi Emine?
Öğretmenim kafayı sıyırmış.
Sen de sıyır.
Yok. Benim ihtiyacım yok. Ben almıyorum.
Alma. Sen pahalısını al. Sıyırmak ucuz. Ama anlamadım, ne dedin?
Merak ettim.
Tekrarla be.
Evin eşyanı alınca bizi arar mısın?
Tamam var eşya. Dur sana bir tane eşyam var, onu göstereceğim.
Burada İlknur'la kahvaltı yaparken arkadaşlar Türkiye'den yeğenimin çocukları aradı. Ne yapıyorsun İlknur abla diye. İlknur mu aradı, o mu aradı? Tam orayı çözemedim de. Görüntülü görüşüyorlar şu an. Şey diyorlar, İlknur abla evine ilk eşyayı aldığın zaman biz de görelim, bize de göster diye öyle konuşuyorlar. Şimdi İlknur evi gezdiriyor onlara. Buradan Sema Nur'a, Emine Nur'a, Narine ve Buğlem'e öpüyorum. Küçücük daha 10-12 aylık var arkadaşlar. Daha yaşına yok, yeni girdi yaşına. Rabbim hayırlı uzun ömürler nasip etsin. Buradan onları öpüyorum. Selamlar, sevgiler. Öyle yani beni izliyorlarmış Türkiye'den, eş, dost, Türkiye'den veya diğer yerlerden. Sayfamın olduğunu biliyorlar, izliyorlar ama hiçbir yorum yok. Kız niye bir yorum yazmıyorsunuz? Abla, yenge ben buradayım, hayırlı olsun diye bir yorum bırakabilirsiniz. Bekliyorum kızlar, sadece öyle gizli gizli izlemeyin. Birer yorum bırakın. Başka yorum da bırakabilirsiniz yani. Yorumlarınızı bekliyorum. Bakayım kimler izliyor. Tabii ki bazıları da gizli takipçiler. Hani sessiz takipçiler. Eş dost dediklerimiz ama olsun. Can sağlığı olsun. Merak ediyorlar arkadaşlar. İşte gurbette nasıllar, ne yapıyorlar, ne alıyorlar, ne veriyorlar. Onlara da hak veriyorum. Ama benim isteğim de bir merhaba desinler, buradayım desinler. Bu kadar. Başka bir şey istemiyorum. Biz şimdi kahvaltımızı yaptık. İşte o telefon gelince, görüntülü telefon, böyle kala kaldık. Neyse İlknur gelsin. Ondan sonra Bizim için 5-10 dakika sonra, sizin için hemen saniyeler sonra. Evet, geldiler arkadaşlar, demiştim ya. Tamirciler gelecek diye. Evet, ben bir bakayım onlara. Şükür kavuşturana. Tekrar kızımın arabasındayız. Nerede kapattım? Kapıları tamir eden görevli gelmişti. Yok, cam. Camları tamir eden görevli geldi ve camları tamam yaptı, gitti. Bir de bizim tavanda şey yoktu İlknur'un, demiştim arkadaşlar. Böyle yangın, duman, ona karşı bir alarm oluyor.
Feuermelder. Ne, Rauchmelder.
Rauchmelder. O yok dedik. Yöneticiye gitti İlknur. Onu da söyledi. Aa, biz nasıl unuttuk falan dedi. O da gelecek. Posta anahtarımızı, işte Kela'nın kömürlük söyleyeyim, oranın anahtarını da aldık. Hatta bugün bayağı bir iş yaptık. Sabah 7'den beri ayaktaydık. Rathaus'a da gittik, belediyeye.
Bezirksamt'a gittim. Nüfus dairesine gittim. Ne dedik?
Biraz sesini yükselt anne.
Bezirksamt'a gittim. Nüfus dairesine.
Hı hı.
Yani bayağı belediyeleri gezdim. Sorun ne?
Hı.
Sorun şu. Aile birleşim yaparken evrak dolduruyorsun.
Hı hı.
O evrakları da biz annemin oturduğu adresi yazdık. Çünkü o zaman daha elimde ev yoktu.
Hı hı. Hı.
Zaten eşim randevuya gitti. Evrakları verdi. Bir hafta sonra bu ev çıktı.
Evet, hepsi peş peşe oldu.
Yani adres değişikliği olduğu için şu an oradan bayağı bir korkuyoruz. Bir şey olur mu olmaz mı?
İşte onu danışmaya gitti arkadaşlar Rathaus'a, değil mi?
Dün bizim oradaki Rathaus'a gittim. Orada danışayım dedim.
Orası da buraya yönlendirdi.
Bizim oradakiler dedi ki ne, biz eğer sen diğer tarafa taşınacaksan, yani başka bir semt, bu semt de bayağı uzak olduğu için biz seninle ilgilenmiyoruz dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ama dedim yine de bana bir bilgi verin, ne yapmam lazım? Onlar dedi ki aslında kanunen 14 gün içinde ikametini değiştirmek zorundasın.
Hı. 2 hafta.
Ya aynen. Ama kadın dedi ki ne? Tabii ki ne, Almanya'nın durumuna göre hani randevu geç geliyor. Bunun herkes bilincinde.
Hı hı.
Yani 3 ay kadar da bunu uzatabilirsin ve bu sorun bizim olur. Yani burada belki şanslı olabilirsin randevu ne zaman çıkarsa.
Hı hı.
Ama
Yani illaki haberleri olması lazım. Melden yapman lazım.
aynen. Çünkü onlar da biraz korktu. Hani belki kağıtlar kaybolur, eski adresime gider, eski adresimi araştırırlar ama orada İlknur diye birisi artık oturmuyor.
Aynen.
İkametgah gibi bir şey İlknur bu senin yaptığın.
Evet. Sonra işte burada yeni evimin belediyesine gittim. Başka bir semtin belediyesi. Orada durumu anlattım. Öncelikle yabancılar dairesine gittim. Onlar dedi ki bana aslında bir sorun olmaz.
Hı.
Senin eski oturduğun semtine gider mektuplar. Ama mektup gitmeden önce sen bize şimdi haber yaz. Yani e-mail olarak semtini değiştirdin.
Hı.
Biz de senin eski oturduğun semtteki yabancılar dairesindeki bütün mektupları kendimize çekeceğiz.
Hı.
Böyle bir şey dedi kadın.
Hı hı.
Oradaki ikamet yerine gittim, yeni semtimdekine. O dedi ki ne mecbur yazılman lazım. İkametini değiştirmek zorundasın.
Hı hı.
Geciktiremezsin. Dedim geciktirirsem ne olur? Para cezası var.
Ceza. Ya.
Dedim ne kadar? Ya 500 eurodan başlıyorlarmış. Ne kadar uzatırsan o kadar da şey yükseliyor yani fiyat.
Katlanıyor fiyat.
Aynen.
Hmm. Yani kaçarı yok. O ikametgahı çıkaracaksın. Eşin geldikten sonra da tekrardan başvuracaksın. Değil mi?
Ne için?
Ona da ikametgah alman gerekmiyor mu?
Ya benim ikametim zaten şimdi bu yeni semt olacak.
Hmm. Ha, otomatikmen Emre de oluyor.
Otomatikman o da yeni semte gelecek.
Tamam. Anladım.
Yani semt değişikliği olduğu için bu daha da kötü. Keşke yani bizim eski semtimizde kalsaydık bu sorunları yaşamazdık.
Hmm. Evet.
Çünkü aynı belediye.
Çünkü ya şu an belediye de değişti. Aynen.
Ama yine de aynen yine de Hamburg içi olduğu için şükrediyorum.
Semt değiştiği için. Hı hı.
Çünkü bana da Hamburg dışı yani şey neresi Rehlingen miydi? Bir yerdi ya.
Hı.
Baya uzak yani uzak değil, yakın.
Her neyse. Hı.
Ama Hamburg olarak sayılmıyor.
Hı.
Oradan ev çıkmıştı. Ben bunları düşünerek hayır dedim. Hamburg değil.
Hı.
Hadi semt değişikliğine bile korkmuş oldum. Şimdi bu da tamamen şehir değişimi.
Hı hı.
Evet.
Neyse hakkımızda hayırlısı olsun.
Amin.
Bayağı bir iş yaptık yani. İlknur'la bugün bunu da hallettik. Dediğim gibi bayağı bir iş yaptık bugün. Rabbime şükürler olsun. Kahvaltı daha orada yediğimizde duruyoruz. Çay kahve içmedik. Şimdi zaten eve doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Güzel bir cappuccino olsa böyle mit krem.
Bol köpüklü değil mi?
Oh geil ya Mann. Creme Cappuccino. Mm.
Camları örter misin be?
Und noch ein Schokocroissant.
Şoko croissant.
Ya.
Ya o da olabilir. Ben sevmiyorum İlknur onu.
Ben çok seviyorum.
Çok tatlı geliyor bana.
Ama çikolata şey değil. Nougat croissant.
Ha, nugatlı.
Beste.
Fıstıklı. Şey fındık. Fındık ezmesi.
Ezmesi. Ya.
Bana tatlı geliyor onlar. Neyse eve gidiyoruz ya bakarız. Ekmek falan yok, ekmeğimiz var da bir şeyler alalım mı ev için?
Ne alalım?
Bilmem.
Neyse arkadaşlar.
Biz düşünürüz.
Ha?
Biz düşünürüz bir şeyler.
Aynen. Şimdi arkadaşlar sabah bana bir yorum gelmiş. Bu takipçimiz demiş ki bırak demiş gençler kendileri ne istiyorlarsa onu alsın, sen müdahale etme diye. O ona benzer bir şey söyledi. Evet, gençlerimiz istediğini alsın, bir şey demiyorum ama bir anne baba olarak da mecburen karışacağız.
Ya yorumu düzgün okur musun anne?
Tamam da yorum şu an elimde yok.
Ya öyle dedi işte, bırak İlknur kendisi alsın, sen karışma.
Tamam, ben ne dedim?
Sonuçta işte burada benim akrabalarım, tam olarak ben hatırlıyorum, hani tanıdıklar, buradaki genç kızlar bilmem 10 bin euroluk, 15 bin, 20 bin euroluk mutfak yapıyorlar.
Sen de mi okudun? 10-15 bin.
Sen niye bu kadar kısıtlıyorsun diye bir yorum geldi.
Evet. Neden ucuz mutfak bakıyorsun? Bütün dolapları, beyaz eşyaları son modelmiş. Neden öyle ucuzlara gidiyorsun? Göremiyor musun kızım?
Dur dur.
Hı.
Bulurum ben canım. Burası da
Şimdi ben de bu takipçime diyorum ki her şeyden önce biliyorsunuz ki değerli takipçilerim, ablalarım, kızım burada tek çalışan, eşi Türkiye'de, eşini Türkiye'den getiriyor aile birleşimi olarak ve hayata yeni atandı. Burada 1-1,5 seneden beri mesleğini devam ettiriyor. 1,5 sene oluyor mu İlknur? Bir sene.
ikinci seneme gireceğim şimdi.
Öyle mi? Maşallah. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. Rabbim sağlık versin. Bu süre zarfı içerisinde de ne yaptı? Kendisine bir araç aldı. Şimdi bu evi tuttuk arkadaşlar. Depozito veriliyor ona. Depozito deniliyor. Hani önden 2-3 kira peşin veriyorsun. Tabii ki bunun yanı sıra İlknur'u yalnız bırakmıyoruz. Bizler de yardım ediyoruz aile olarak, arkasındayız. İlknur dikkat et. Hı. Şimdi 10-15 bin, 20 binlik mutfağa gelince evet ben de biliyorum öyle mutfakları almayı ama şimdi bu gençlerimiz hayata adım atıyor. Daha meslekleri yeni, yeni elinde. Daha hiçbir birikimleri yok. Daha şu an kendi ekmeklerini bile evet kazanıyorlar ama kendi ekmeklerini bizim eve bile getirmiyorlar. Kendi evlerine bile getirmiyorlar. Kalmış ki 15-20 binlik mutfaktan bahsediyorsunuz.
Yani ben zaten o kadar yüksek fiyatta bir mutfak saçma buluyorum. Yani orada bir robot mı var?
Bence de.
Gidip kalkıp bana kuru fasulye mi yapacak? Cacık mı yapacak bana?
Yani benim mutfağım arkadaşlar, ben 8-9 diyelim ki 10 sene önce yaptırdım. Benim mutfağımı 3000'e mi ne yaptırdım? Şimdi yalan olmasın, hatırlamıyorum. Getirme götürme montaj hep 3000'di sanırsam. Hayırdır 15-20 bin 30 binlik mutfak da aynı işi görüyor.
Yani farkı ne?
İşte 3000 euroluk mutfak da aynı işi görüyor.
Veyahut da sadece bir ocak olsa bile yeter. Sonuçta mutfak karnını doyurmuyor. Yaptığın yemekler doyuruyor.
Tamam işte. Ben de onu diyorum. 3000'lik mutfak da aynı görevi görüyor. 30 binlik mutfakta.
İstersen mutfak Olmasın, sadece bir ocağın olsun. O da onda da yemek yapabiliyorsun.
Tek mutluluk olsun değil mi? Huzur olsun. Yani küçük. Aa, ben iki gözlü elektrikli ocak götürdüm sana.
Yani
O yani
onunla da biz karnımızı doyurabiliriz. Bir makarna kaynatsak içinde. Bir çorba kaynatsak içinde.
bu kadar havalara uçmaya gerek yok. İnsanlara lütfen şöyle tepeden bakmayalım. Nereden geldiğimizi unutmayalım. Neydim ne olacağım bunu hiç unutmayalım. Daha önümüzde Allah'ın izniyle çok yıllar, seneler, ömürler var.
Bir de böyle bir şey var. Herkes parasını farklı yere daha çok kar etmek ister.
Aynen.
Ben mesela şahsen arabama önem veriyorum.
Neden?
Bilmiyorum. Ben misal atıyorum, yani şey konu olmasını istemiyorum ama arabama o fiyatı vermiş oldum.
Hı hı.
Mutfağa vermem.
Aynen. Araba sonuçta gerekli. Hani senin ayağını yoldan kesiyor. İş için, her şey için gerekli. Ulaşım. Ya araba da değil aslında.
Ya herkes kendisi bilmesi lazım.
Aynen.
Parayı nereye harcamak istiyor.
Eğer ki sen 30 binlik 40 binlik mutfak yaptırıyorsan güle güle otur. Güle güle kullan. İyi yemekler pişir. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Ama ben gerek görmüyorum.
Ya atıyorum misal şimdi hani benim yaşımdaki kızlar şimdi belki vardır veyahut da ne bileyim aynı zamanı şey olanlar. Atıyorum şu an mesela TikTok'ta öyle videolar çok geziyor. Yeni evlenen çiftler. İşte karım benden 20 bin lira mutfak istedi ama yaptığı yemeğe bakın.
Hı hı.
Tost.
<laughs> Yani.
Yani yemek yapmak önemli, yapabilmek. Bir sürü çeşit çeşit yemek yapabilmek. Ama yine de ne fark eder ki?
Aynen.
Bak yine bir koydular.
Ya, aynen.
Ne fark eder ki? Onu bir tane elektrikli ocakla da yapabilirsin.
Aynen öyle. Bence gereksiz ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Bu benim sürekli iğnesine kadar takip eden birisi ve her yorumu da böyle iğneleyici bir hep yorumlar bırakıyor bana. Hatta o videomu da 4-5 tane hani mutfak bakmaya gitmiştik ya arkadaşlar. O videoda hala yorumlar duruyor. Hep iğneleyici yorumlar bırakıyor.
Ama bir de böyle düşünmen lazım. Anne belki kötü niyetli değil. Belki bana düğün hediyesi yapmak istiyor. Yani yeni ev hediyesi.
Yeni ev hediyesi, gelin evine yeni ev hediyesi.
Yani belki de öyle anlamamız lazım. İstiyorsanız ben IBAN'ımı atabilirim.
Aynen.
Ablacığım, teyzeciğim.
Aynen.
Ben IBAN'ımı atayım.
Olabilir.
Siz bana miktarı gönderin. Ben alayım o mutfağı.
İstediğiniz mutfağı alalım. Biz öbür birikimi de koyalım. Ya da öbür birikimle İlknur'a ya yatak odası ya da salonuna bir takım alalım.
Evet. Mutfak sizden olsun. Belki de öyle demek istiyor anne. Belki biz yanlış anlıyoruz.
Evet. Ben kötü konuşmadım. Kötü konuştum mu arkadaşlar? Terslemedim de. Dedim ki hani senin 30 binlik varsa iyi günlerde ağız tadıyla yemeklerini pişir ve ye. Rabbim mutluluk versin. Ama İlknur'un da dediği gibi eğer ki öyle bir şeye yardım etmek istiyorsan, takipçim olarak öyle bir şeye yardım etmek istiyorsan yeni çiftlere yapabilirsiniz.
Yeni çiftlere.
Olduğunu bilmiyorum her kimsen. Biz IBAN atalım. Beklerim yani, ona da açığım. Mutfağı İlknur'a siz yaptırın. 30 bin, 40 bin ne gerekiyorsa. Kabul eder miyiz?
%100. Evet.
%100.
Kabul ederim.
Kısacası böyle yani. Yani demek istediğim, yorumları yaparken biraz dikkatli yapın. Lütfen rica ediyorum. Ya da biz yurt dışındayız diye mi böyle yapıyorsunuz? Hani diyorlar ya işte Almancılar yoldan süpürüyor. Bakın şu yapraklar süpürülüyor ya, aynı onun gibi. Bizler yollardan süpürüyoruz paraları. Aha, sabahın 5'inde eşim gitti. Çocuklarım gitti. Kızım öyle biliyorsunuz hastanede çalışıyor. 3 vardiyeli, gecesi gündüzü nöbeti belli değil arkadaşlar. Para kolay kazanılmıyor. Lütfen şey yapmayın. Dediğim gibi insanlara yüksekten tepeden bakmayalım. Rabbim sadece huzur versin. Başta sağlık versin. Gerisi önemli değil. Çalı çırpıyla da ateş yakıp yemek yapabiliriz. Hani dediğim gibi nereden geldiğimizi hiçbir zaman için unutmayalım. Ben raflı sergiler vardı, serginler. Ben annemin evinde öyle evde büyüdüm. Raflı sergi evde büyüdüm. Annem tabakları, tencereleri oralara dizerdi. Kaşıklığımız vardı. Ha şimdi evet dolaplara dönüştük. Dolaplar aldık, dolaplara dönüştük. Neden? İşte ayak uyduruyoruz. Sadece bu. Ama bir yerde de ayağımızı yorganımıza göre uzatıyoruz. Ve her şey şu an İlknur sıfırdan başlıyor. Sıfır nasılsa öyle. Daha başında eşi de yok. Bir birikintisi de yok. Yani bunu unutmayalım. Neyse arkadaşlar, uzatmaya gerek yok ya. Sizin de canınızı sıkmayayım. Güzel dilekleriniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Kolay gelsin diyorsunuz. Bazı takipçilerim demiş ki ne? 2 sene önce Emine ben de bu heyecanı yaşadım. Sen de çok heyecanlısın. O heyecanı sen de görüyoruz. Çok mutlusun diye bacım. Evet arkadaşlar, mutluyum. Tabii ki kızımın evini, yuvasını yapıyorum. Çok güzel bir duygu. Rabbim her anneye nasip etsin, kısmet etsin. İnşallah hayırlısıyla. Hepinize çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için. Yorumlarınıza bazen dönemiyorum arkadaşlar. Günlük olarak dışarı çıkıyoruz. O yüzden de kusura bakmayın. Anlayışınız için teşekkür ederim. O arkadaşa da dediğim gibi IBAN'ı bekliyorum. İBAN'laşalım. Instagram'a gelsin, bir görüşelim.
Evet.
Mutfağımızı.
Gurbette nokta bir nokta gelin.
Evet, Instagram sayfamızın ismi. Böyle arkadaşlar, videomuza beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, videolarımı arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.
Destek amaçlı abone olursanız ücretsiz bir şekilde hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Tekrardan yeni başka videomuzda tekrardan yeni bir günde görüşüp buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.